Merhaba, bir on beş Aralık'ta verdiğiniz yüz lira ve iki yüz lira katlarında bir on beş Ocak arasında da bu setleri alma hakkınız var. Lütfen kaçırmayın. Çünkü tam set elli üç liraya geliyor bize. Ben erkek setinden iki tane aldım. Evet, stokta bitti ama yerine verilen Eclat Home bence çok çok daha güzel, çok kalıcı ve harika bir koku. Bayıldığım bir koku. Bizim klasiklerimizden Eclat Home. Duş jelimiz ve bir tane de rolonumuz geliyor elli üç liraya. Aynı şekilde bayanlar için olanı da tercih ederseniz de Amber Elixir Kristal dudak e, maskesi ve yüz temizleme jeli ile geliyor. E, sakın kaçırmayın diyorum. Ayın on beşine kadar e, sizin hakkınız varsa hemen siparişinizi ekleyin. Sepetinize eklediğiniz ürünler iki yüz lira olduğunda devam et deyin ve setleri hangisini istiyorsanız, kaç tane hakkınız varsa onları eklemeyi unutmayın.